Parti için elbise seçelim sana. Gel dolabından elbise seçelim. Aç bakalım dolabını. Bakalım.
Aa, beyaz elbisemi buldum. Bak burada. Ha?
Bunu mu?
Ha, bak burada.
Hmm. Şey vardı burada, bir tane beyaz eteğin vardı. Beyaz etek nasıl? Şort.
Şort o şort.
Evet.
Bak burada ben buldum ya burada.
Bunu mu giymek istiyorsun?
Bak aha, o beyaz.
Tamam. Ama bir de şey vardı.
Bu daha da beyaz.
Burada senin bir tane beyaz kazağın vardı mikili. Bu şortun da çok güzel olur, olmaz mı?
Aa, var ya bende.
Kilotlu çorabını da. Evet, kilotlu çorap da giy.
Onun, onların yüzü yok. Bak bunun yüzü var.
Tavşan kostümünü mü giyeceksin? Tamam o zaman. Pasta yapmaya gidiyorum o zaman. Bakalım pastanı da alalım. Pastamız nerede?
Burada.
Evet, burada yaptığımız pasta.
Aa, harfli olmuş.
Evet, bin aboneye özel pasta. Bu da YouTube logosu.
Bak.
Gel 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 gel.
Bak harf var. Bak. Bak. Mama geliyor.
Arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün pastamızı hazırladık.
Ne pastası yaptık Masalcığım?
Bir anana partisi.
bin abone partisi yapıyoruz. Evet, Masal bin aboneye ulaştı sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz değil mi Masal?
Aha, bak. Burada ne harfleri var?
Evet, bin yazdık biz çileklerle.
Bir. İki mi bu?
Sıfır onlar.
Sıfır.
Üç tane sıfır var.
Sıfır. İki tane sıfır var. Sıfır, sıfır ve sıfır.
Üç tane sıfır varmış değil mi? Evet, arkadaşlara teşekkür edelim mi?
Hı hı. Hı hı.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok bizim izlediğimiz için çok teşekkür ederim. Bu neymiş bu?
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bu ne?
Hadi üfle, yakalım mumu, üfleyelim.
Bu ne? Cam ve harf.
Evet.
Cam ve harf.
Evet, üfleyelim artık, yakalım mı mumları da?
Hı hı.
Tamam. Ama daha yakmadık ki.
Öyle mi?
Evet, çakmağı bulamadım.
Hep birlikte üfleyelim.
Hadi üfle bakalım.
İki tanesi başında. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Hoşça kal. Sizi seviyorum.